Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size daha önce yapmış olduğumuz elbiseye uygun bir saç bandı yapacağımı söylemiştim. Şimdi onu yapacağız inşallah. Hemen dilerseniz başlayalım. Elimde bir örnek olmadığı için göstereceğim. Bu saç bandanasının sadece dikiş aşaması biraz farklı. Zaten en başta görselde koydum. Oradan da görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 15 tane ilmek başlıyoruz. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Düz örgü öreceğiz arkadaşlar. Hep düz örgüyle devam edeceğiz. Elbisemize uygun olacağı için haroşa yapacağız. Ama bunu farklı olarak selanik de yapabilirsiniz. Bir düz bir ters de yapabilirsiniz. Biz şimdi elbisemize uygun olanı haroşayı yapacağız. Şimdi 15 tane ilmeğimizi düz örgü örüyoruz. Kenar ilmeklerimizin düzgün olması için sonda kalan ilmeği örmeyip direkt şişe alıyoruz. Baştan şişe aldığımız ilmeği örüyoruz bu sefer. Sadece çıkarken, şişimizden çıkarken, sıra biterken son ilmeği örmüyoruz. Öylece daha düzgün duruyor. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim zaten. Bunu dilediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Biz şimdi bebeğe yapacağımız için çok fazla kalın olmayacak. Yani şöyle 1, 2, 3 santim kadar, 3-3,5 santim kadar olacak bizimki. Yetişkinler için, genç kızlarımız için daha geniş, ilmek sayısını artırarak daha geniş ve birazcık daha uzun yaparsanız çok rahatlıkla kullanılabilecek bir model. Şimdi şöyle bir sıra daha göstereyim. Haroşa sırası göstereceğim çünkü hepsini birlikte örmeyelim. Çünkü düz örgü. Arkası, önü hep düz örgü olacak. Haroşa öreceğiz. Son ilmeğimi, ipimi kendi tarafıma alıyorum. Çünkü düz örgü öreceğim.
Şimdi bütün ilmekleri düz örgü örüyoruz. Daha ince yapmak isterseniz ilmek sayısını azaltabilirsiniz. Biz 15 ilmek başladık. İpiniz hiç fark etmez. Ben bunu şu anda elbisemize takım olması için aynı iple örüyorum. 3,5 numara şişte örüyorum. Daha kalın yapmak isterseniz daha kalın bir ip ve daha kalın bir şişle de yapabilirsiniz. Şimdi biz şu anda 2 haroşa sırası ördük arkadaşlar. Bu haroşa sıralarından 75 haroşa sırası kadar öreceğiz. Daha sonra örgümüzü kesip bitireceğiz arkadaşlar. 75 sıra örelim. Daha sonra keselim, bitirelim. Sonra dikim aşamasına geçeceğiz. Evet sevgili hanımlar, 75 haroşa sırası ördük. Şöyle upuzun bir haroşa oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu şu kenarlarını, çıkan iplerimizi şöyle ilmeklerin arasından geçirip daha sağlam olmasını sağlıyoruz. Yeterli. Diğer tarafı da aynı şekilde yapalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı da beğenirseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak amacıyla bunu yaparsanız mutlu olurum. Eğer sormak istediğiniz de bir şey olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. En kısa sürede cevap vermeye çalışıyorum. Burası da bitti. Şimdi dikmek için ben ipimizi, yani dikiş ipiyle de yapabilirsiniz. Ben şu ördüğümüz ipi böyle ayırıp dikiyorum genellikle. Şöyle düğümümüzü de atalım. Şöyle birkaç tane düğüm oldu.
Şimdi arkadaşlar bunu dikerken şöyle kıvırıyoruz. Kıvırdıktan sonra birbirine eşit olacak şekilde şöyle birleştiriyoruz. Ve ondan sonra hepsini birden dikiyoruz. Şöyle karşılıklı, çok derinden olmadan bütün sıralar eşit olursa daha düzgün olur. Şöyle ben makine dikişi yapıyorum. Çok kolay bir model ve gayet güzel duruyor. Şimdi şu aradaki biraz ucu kaçmış. Bunu dikerken kontrol ederek yaparsanız arkadaşlar çok daha kullanışlı olacaktır. Şöyle sağlamlaştıralım. Yeterli. Şimdi bu şekilde diktik arkadaşlar ve bunu ters çeviriyoruz, yani düzüne, ve bandanamız bitiyor. Çok kolay ve bence gayet gösterişli bir model. İsterseniz şu aradaki yerlere boncuk da dikebilirsiniz. Daha farklı bir görüntü olur. Şimdi ben dilerseniz bir de elbisemle birlikte göstermek istiyorum. Bu elbisenin takımı olacak.
Şöyle prenseslere göre çok güzel bir takım oldu. Bandanamız da dediğim gibi ben şöyle 3 parmak, hemen hemen 4 parmak kalınlığında oldu. Siz ilmek sayısını ona göre hesaplayabilirsiniz. Zaten şu kenarlarda örmüştük. Bu incelikte de yapabilirsiniz. Daha kalın yapabilirsiniz. Kışın özellikle kız çocukları için, okula giden kız çocuklarımız için daha kalın yaparak kulaklarını da kapamasını sağlayabilirsiniz. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Eğer beğendiyseniz, yapmak isterseniz hepinize kolaylıklar diliyorum. Umarım güzel günlerde kullanırlar. Hoşça kalın.